Oğlum şaka yap.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir vlogla sizlerle tekrar birlikteyim. Bugün arkadaşlarla Edirne'ye geldik. Meriç Nehri'nin civarındayız ve ormana geldik. Piknik yapacağız. <laughs> Ta İstanbul'dan gelip de
Doğru. Çok mantıklı. Başka bir açıklaması yok yani.
<laughs> arkada Mustafa ile Samet parktalar. Ciğer yemeye Edirne'ye geldik. Ama şu an ne yapıyoruz?
Evet. Kimse yok.
Çarpıyordum ya şey direğe.
Tamam, herkes buradan alsın işte. Tamam kanka, bir yiyelim mi?
Merhaba arkadaşlar. Şu anda Edirne'deyiz.
Merhaba arkadaşlar. Edirne'deyiz. Boş boş geziyoruz.
Boş değil ya, ne boşu? O kadar yer gezdik.
Yemek yedik. Meşhur yerde.
Meşhur da çok güzel bir yemek. A101'de bir şeyler dedim, Mustafa tuhaf tuhaf bir şeyler söylüyor dedi bugün.
Hayır, kıza küfür ettin abi. Ben öyle duydum yani.
Ne küfrü ya?
BBB geçiyorum.
Küfür bir de şiddet diyor.
BBB geçiyorum. Kornaya bak.
Benlik olmayan şeylerle suçluyorlar beni. Nilüfer de gaza geliyor hemen, tamam Mustafa.
Bak vallahi.
Satıyor Mustafa'yı.
Atacağım kendimi aşağılara artık, yeter.
Mustafa'yı satmaya hazır Nilüfer.
Ya abi yapmayın ya.